Bugün Çamlıdere Barajı'na balık avı için geldik. Torunlarım yanımda. Küçük oğlumla beraber. Daha önceden gelmiş balıkçı arkadaşlar var. Herhalde gece yatmışlar burada. Evet. Şöyle eşyalarımızı yeni indiriyoruz. Nereye kayboldular bunlar?
Geziyorlar bak orada.
Nerede? Evet. Arabadan eşyalarımızı indireceğiz. Keş, keşfe çıktı torunlar. Evet. Umarım güzel bir vakit geçiririz. Hava güzel. Su durgun. Rastgele bakalım. Şu anda bir balık vurdu. Ömer çekiyor. Bakalım nasıl bir şey. Nasıl Ömer? Ha? Küçük diyor. Gel böyle. Metre burada, burada ölç.
Yok yok, küçük oldu belli.
Olsun, gene de ölç bir görelim. Göster.
Suya iade.
Bir ölç bakalım boyu ne gelecek. Metreyle de görelim Ömer. Gölgeye düştü.
Şöyle otuz altı.
Evet, limitin altında. Bunu salıyoruz. Evet oğlum, sal bakalım.
Hadi bakalım.
Bu balıklar büyüyecek. Yarın inşallah daha fazla çoğalarak geri bize dönecekler. Evet. Tamam Ömer.
Darısı daha büyüklerin başına.
İnşallah. Evet. Torunlarımı da çekelim. Bunlar orada arabanın yanında kaynatıyorlar. Kikir kikir. Muhabbetler iyi. <laughs>
Yok ya.
Evet. Nasıl?
Ha, sabahkilerden iyi gibi.
Hadi bakalım. Netlemiyor mu?
Bak ya.
Hı? Kepçeyi getirelim mi?
Yok yok.
Nereden belli? Ha, küçük de bu kadar çekmez.
Göremiyorum ki ben. Evet. Bir ölç bakalım Ömer.
Ne yeme geldiğine bakacaksın.
He?
Ne yeme geldiğine bakacaksın.
Bakalım.
Çocuklar oltayı koyuyorum, basmayın üstüne, tamam mı? Bak sahte mısır.
Evet.
Plastik mısır iki tane.
Çocuk önümüze. Ha, tamam.
Şöyle göstereyim.
Tamam, bir de ölç bakalım.
Balığımız bu.
Evet. Aşağı yukarı kırk santim var.
Gölge yapma oğlum. Alperen. Kaç?
Allah, şöyle yaparsak kırk bir.
İyi. Tamam.
Hı. Bunu da burada.
Önce şeyi bir çek.
Yok, bunu salmayacağız. Kaç oğlum?
Önce bir hapsi çek.
Baba.
Ha?
Öteki balık.
Merhaba balık.
Merhaba. Öteki balık ölmüş müdür?
Yok yok, yaşar.
Yaşar mı?
Benim
Böyle getir Ömer iyice.
Bir dakika baba.
ölüyor hayvan.
Ayakkabını da giymemişsin oğlum.
Ölüyor hayvan.
Şimdi atacağım onu suya. Biraz daha büyük tutarsak bunları da salarız, tamam mı?
Tamam. elli santim
Aha.
salmayız. Baba çünkü bize.
Güzel çek ağzını.
Baba ben atabilirim.
Yok, ağır ağır.
Baba güzel bir balık.
Evet, iki tane balığımız oldu. kırkar santimin üzerinde.
Daha büyüklerine.
Evet. Nasip bakalım.
Aynen.
Evet. Sar bakalım. Çek bakalım hadi. Hmm.
Şunu kaldır biraz. Heh.
Sar sar sar. Balık beri gelmiş herhalde. Dibe mi taktı yoksa oğlum?
Baba canlı, burayı da çek.
Evet. Şu anda orada orada da vuruyor bir tanesi. Çek bakalım Ömer. Latif.
Gel. Alperen. Efe, biriniz gelin hadi.
Ben gelemiyorum.
Şu arkasını sık oğlum biraz. Heh, sık sağa doğru. Aferin. Heh. Tamam, çek.
Tabii ki o anlamda demedi.
Hadi.
Latif, iyice sık arkasını. Tamam, hadi çek şimdi. Takılmış oğlum o. Onu bir bırak bakalım, oltayı dik yerine. Açtır ağzını bak. Aç orayı. Aç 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 aç. Aç aç iyice aç. Aç misina gitsin aç. Heh, aç iyice kaldır. Tak yerine. Kapat şimdi o, o ağzını, dursun öyle o. Öteki balığa bakalım.
Karnına takılmış senin. Hiç kımıldama.
Ne oldu?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Aynen.
Bu da öttü.
Ona bu çarptı şimdi.
Hı.
Çekeyim mi dede?
Çok uzağa attım baba.
Tamam.
Balık tutacağız şimdi.
O şimdi takılmış, sen sen bunu bir tut bakayım, ben çekeyim onu. Gel. Görebiliyor musun? Çalışıyor şu anda.
Tamam.
Balık da takmış olabilir bunu.
Büyük misine sıkıştı.
Tabii.
Şimdi oğlum yeni tak.
Kopacak bu Latif.
Koptu mu?
Yok.
Niye farklı farklı yerlere koyuyor baba?
Oğlum böyle.
Ne oldu baba?
Takmış oğlum. Takacak.
Geleyim mi?
Gel sen ne yapacaksın? Şeyi kapatalım kamerayı da. Koparsa kopacak artık. Şuraya basacaksın, kapanacak. Evet, şu anda bir balık vurdu. Güzel bir balık olması lazım. Bakalım gidiyoruz. Umarım kaçırmayız. Demin iki balık vurdu. Birisi taktı kendini. Dibe koparttık. Birisi de kurtardı. Şu anda çekiyor bakalım. Güzel. Kepçemiz hazır.
Senin oltalara gidiyor.
Götürme. Latif sen çek, ben alayım oğlum kepçeyle. Alabilecek misin sen?
Alırım.
He?
Büyük değilse alırım.
O ota gidecek şimdi. Ota takacak.
Gitsin oğlum gitsin. Yürü devam et çek.
Dur baba.
Güzel bir balık. Kenara geldi. Devam et devam et Ömer. Hah. Latif yanaş oğlum.
Dur bak. Dur ben alacağım onu.
Hah, aferin güzel. Güzel bir balık. Hah. Koy oğlum oraya koy. Koy. Latif metreyi getir bir ölçelim bakalım. Orada bak. Gel. Kamışa basmadan.
Oltaya basma.
Güzel.
Resim alabiliyor musun?
Alıyor. Bir buçuk iki kilo anca. Ölç bakalım koy yere. Ne kadar?
kırk dokuz, kırk sekiz.
İyi.
kırk sekiz saat.
İyi.
Ah.
Güzel. Önce hapisi çıkart kenara. Dursun o orada. Ömer.
İşte.
Ha, dur götürme kenara. Evet. Hapisi getir oğlum. Getir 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 getir. Evet. Heh. Çocuklar siz de çekeyim. Yanına gidin babanızın. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Gel Efe. Gel. Hadi.
Hadi bakayım. Hı.
Hah.
Ben dokunamam baba.
Hadi.
Tamam gel. Yanına gel şöyle önüne ben çek. Şey dedene bak. Hah şöyle.
Ben dokunamam.
Tamam oğlum dokunma.
Tamam. Aferin. Hadi bakalım. İyice büz ağzını Ömer. Açılabilir o Ömer.
Yok baba.
Sen yok deme.
Elimle zor açıyorum.
Olsun.
Evet. Şu anda üç tane balığımız oldu. kırkar santimin üzerinde. Bakalım.
Efe oltaya bas.
Nasip.
Daha büyüklerine.
Daha, daha büyüklerine inşallah. Evet. Rastgele Ömer.
Eyvallah baba, sana da.
Evet. Balık vurmaya başladı. Rüzgar çıktı. Çok rüzgar var. Fakat balık da vurmaya başladı. Güzel bir balık. Bunlar geçen sene
Hadi muhabbet diyor.
saldığımız o yarım kilo gelen balıklar aşağı yukarı kırk elli santimlik boya ulaşmışlar herhalde. Evet. Evet.
Küçük. Aferin sana.
Bu biraz bu biraz küçük.
Yine de. Olsun.
Tahminim otuz santim falan.
Efe'nin balığı.
Bunu Efe ile beraber tuttular.
Oltaya bas.
Bunu salıyorlar.
Dursun.
Ölçmeye gerek yok.
Salalım.
Niye?
Hadi.
Hadi sen sal.
Yok, ben salamam.
Sen sal oğlum hadi.
Ben salamam.
Hadi bakalım.
Gel beraber salalım.
Hadi.
Yok, ben istemem balığı.
Evet. Bu boydaki balıkları götürüyor adamlar. Bunlar halbuki büyüyecek. En azından bir sefer yumurtlaması lazım, üremesi lazım. Bilmiyorum biz. Belki bu tuttuklarımızı da salacağız eğer daha büyük bir balık tutarsak onları salarız. Evet.